Bak. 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 Şu var ya bak bak. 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 Şu var ya. Bak. <laughs> Bunu bulduğumda var ya küçücüktü. Küçücüktü. Ee, yatıyorlar. <laughs> Kuru soğan var yine. Ee, küçücüktü. <laughs> Gelin hadi burada yiyelim, gelin. Gelin. <laughs> Gelin. Orada da ufaklar var. Orada ufaklar rahat etsin. Ne yapıyorsun? He? Bunun ee, tabii hepsinin küçüklüğünü hatırlama şansım yok ama ee, <laughs> bu da uyuzdu çok. Ee, heh, bu da şeyin yavrusu. Ee, şu gelen anne var ya. Hani bunu dağda bulmuştuk ya, üç tane e, çaresiz, hatta gece gitmiştik ya. Heh, e, şunu mutlaka paylaşacağım arkadaşlar şimdi. Bugün ne günlerden? Bugün çarşamba. Ne? Ne? Bu üç defa ameliyat oldu. Anladın mı? Üç hasta. Bu hadi karda, kar yağıyor da e, bunlar aç kalmaz arkadaşlar. Bunların şey yok. Ne onun adı? E, yemekleri eksik olmaz. <laughs> Gel lan gel. İşte gören geliyor. Bak bulurum seni yaradana. Yok, götüreceğim seni. Belki yuva çıkar. Hani bizim ufaklık var ya, koyun şeyine giden. Ha. <laughs> Şş, böyle kavga ederseniz küserim. Hı. Bu da o yol kenarında bulduğumuz. Gelin. <laughs> O da bizimki. <laughs> O değil. Şey, banyo yaptırdığımız değil. Ha, bizim baktığımız yavrulardan. <laughs> Gel gel. Bu da Lale'nin küçük. <laughs> Bu da küçüktü. Buraya getirdi. Yolda buldu. Bu şey, e, şeyde bulmuşlar. Yolda bulmuşlar. E, dün gittiğimiz yer nereydi? Kozaklı'da. Heh. Gel, gel. Hiç olmazsa orada ufaklar rahat, daha rahat yer.
Gel lan. Ee, ne, bunu mutlaka paylaşacağım. Çok ayıp, çok ayıp. Seni dımıştırırım. Bu da kötü çocuk değil. Gel. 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 Bizimkiler de ışığı gören geliyor. Burası bir şey ya. Ya alan geniş. Hı. Hı. Ee, şey, bir inek ölüsü atmışlar da. O yüzden de ee, şey, şeyli yiyorlar. Ne onun adı? İsteksiz yiyorlar. <laughs> İnşallah var arşivde şeyi. Ne onun ismi? Ee, o onun e, şey var. Paylaşırım inşallah. Sen de iyi oldun lan. Ee, uyuzluğu çok şeydi, çok kötüydü. Ee, rahatladı. Da az kaldı, geçer. Çöpün çocuğu. Çöpün çocuğu. Anan yedi. E, anan yedi. Anan yedi. Neydi anan? Annesini bulamadım. Hı. Islandın. Gel. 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 Gel bakalım gel. Bak onlar da oynuyorlar. Oynayınca da korkuyor bebekler. Annesi nerede ki? Ben etrafı aradım bulamadım. Sonra seslendim, bu geldi. Kurban olurum seni yaradan adam. Anan da çırpınıyor senin için. Bu da bizim bekçi işten atılmış. Bekçiyi çıkarmışlar bizim. Çıkardılar mı seni işten? Yok, seni değil. Şunu çıkarmışlar. İşe kafası olmuş. Gel bakalım.
Bunu bana bir tutsan ya.
Ee, yaklaşmıyor. O siyah ufak anneyi gördün mü?
Neyi?
Siyah ufak anneyi.
Yo vallahi görmedim.
Görmedim. Dur bak, bulurum seni yerden. Buradaydı. Gel. Gel, o da senin gibi garip. Gel bakayım. Şşt, eşek ol eşekler. Gel bakayım.
Tavuk var.
He, bugün tavuk verdik.
Katliam çıktı yine.
Hı. Aha. Koyunları mı gördüler senin? <laughs> Hadi ye. Aman özür dilerim. Hı. Aferin. Sen ne arıyorsun kuzum? Kuzum bir sürü et var. Normal yesene. İyi yedi çok şükür. Yemese hasta şey. Hasta diyeceğim, üzüleceğim. Koyun otlatıyor sağ olsun. Arkadaşlar merhametli. Bizim buralara da göz kulak oluyor. Dedim kim getirir atarsa hemen video çek. <laughs> Ye ye ye. Islanmış. Yok yok dur. Şşt, şşt, yok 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 yok, o abi kızar. O abi sinirli biraz. <laughs> Abi sinirli sinirli. Sinirli. Nerede annen? Nerede annen? Hı? Gel anneni bulalım da öyle gidelim. Gel bekçi. Hı. Ya bunlar da hepinizden küçük işte. Yok yok, zarar vermezler.
Seviyor musun onu? Seviyor musun? Sen de bulduğumda bu kadardın. Bu kadar küçük değildi de. Bunlar, bunlar. Ne yapacağız şimdi seni? Ha? Etrafı aradım. Bir daha bakalım mı etrafa? Ha? Islandın mı? Islandın mı? Bilemedi. Şimdi bilir. <laughs> Şimdi bildi. Vay kurban olurum seni yaradana. Ağrıdı mı? Geçmiş olsun. Gel. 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 Gel gel. Gel. Gel sen ne arıyorsun? Gargamel'in çocuğu. Gel. Hı. Hı. Burada yaşar mı bunlarla? Ha? Bunlar sıkıntılı. Söyleyeyim sana. Şu adamı dımıştırıyor. Beni dımıştırdı. Burada olmaz. Biz başka yere bakalım.
Hiç anlaşamazlar. Şu yaman şu. Sen de iyi la, çekinme la. Ye kuzum. Bugün çarşamba. Gerçi şundan anlarsınız çarşamba oldu. <laughs> Vay çarşambasını sevdiğim vay. Ay vay. Ya yorulduk. Hiçbir şey de yapmadık. Niye ki? Daha gidilecek çok yer var. Çok. Bu mamalar bitecek. Bu tavuklar bitecek. Sana ne var? Hayat sana güzel. <laughs> Ay oğlum ayakta uyuyor. Rahatladın ama değil mi? Sıkıntı yok. Sakinledin, sakinledin. Sabahına vallahi dımıştıydın. Orada soğuk, yüksek. Bak bura iyi. Ora Aksaray, bura Nevşehir. Buraya turizm. Buraya turist geliyor bisikletine. He? Ya. Durum sıkıntılı. Burası çalışmıyor arkadaşlar. Bu garipleri biz burada bulduk. Önce Allah sayenizde bunları dımıştırıyor. Hı. Hı. Ağrı kalmadan mı bak böyle sağ solu göstermiyorsun gayrı. İyi, aa, kuvvetli ağrı kesici vurdu. Doktor. Doktor iyiydi ama değil mi? Olsun, o kadar olur canım. İyisini vurdum dedi. İyi para aldı. Karacanı sağ olsun, senin acın dinsin de. Allah onları da başımızdan eksik etmesin. He, doktor iyiydi, eli hafif idi, ben gördüm. Şöyle şöyle etti. Bak, onu inkar etmeyelim. Ha, dürtüp çekmedi. Ha. Diyelim biz gidiyor kahraman. Bunları suyunu ver arkadaşlar buraya. Çalışmayan petrol istasyonu. Hadi. Biz gidiyor lan kahraman. Bir şey diyor mu? Ha? Hadi bakayım. Bismillah.